Merhaba arkadaşlar. Köklü sayılar konusunun üçüncü testinin çözümleriyle birlikteyiz. Ve birinci soruya bakıyoruz. Birinci soru biraz farklı bir soru. Siz de onu gördüğünüz gibi otuz üçün karesi, kırk dördün karesi ve yüz otuz ikinin karesi soruluyor. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar benim bunların karelerini almam çok mümkün değil. Çok ciddi bir zaman kaybı. Ama hepsinde ortak olan bir sayı var. Nedir o? on birin karesi. Ben o zaman şu şekilde yazabilirim. otuz üç sayısını üç çarpı on bir olarak yazarım. kırk dört sayısını dört çarpı on bir olarak ve son olarak yüz otuz iki sayısını da on iki çarpı on bir olarak yazarım. Bakın şu anda ifadeler neye dönüştü? üçün karesi çarpı on birin karesi, dördün karesi çarpı on birin karesi ve son olarak on ikinin karesi çarpı on birin karesine dönüştü. Şimdi on birin karesi parantezine alabiliriz biz bunu. on birin karesi parantezine alalım. üçün karesi yani dokuz, dördün karesi yani on altı ve on ikinin karesi yani yüz kırk dört oldu arkadaşlar. Yani ne oldu bakın ifade? on birin karesi çarpı yüz altmış dokuz. E zaten burası da on üçün karesidir. E on birin karesi on bir olarak, on üçün karesi dışarı on üç olarak çıkar. on bir çarpı on üçten de doğru cevabı yüz kırk üç olarak buluruz. O da D şıkkında verilmiştir. Evet, soruyu çözerken arkadaşlar negatif üsler var. İlk olarak o negatif üslere dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ben şuradaki eksi bir ifadesini öncelikle göreyim. Eksi bir ne demekti? Ters çeviriyorduk. Hadi ters çevirelim. dokuz üzeri eksi iki artı dokuz üzeri eksi üç bölü dokuz üzeri eksi beş. Öncelikle bunu yaptım. Şu eksi birden kurtuldum. Daha sonra ne yapmam lazım? Bakın dokuz üzeri eksi iki ifadesi ve dokuz üzeri eksi üç ifadesinde küçük olana göre hareket edilirdi. Hangisi daha küçük? dokuz üzeri eksi üç daha küçük. Üslü sayılarda toplama anlatılırken bundan bahsetmiştik. Şimdi ben birinci ifadeyi dokuz üzeri bir çarpı dokuz üzeri eksi üç. İkinci ifadeyi de direkt dokuz üzeri eksi üç olarak yazabiliyorum. Bölü dokuz üzeri eksi beş. Bakın arkadaşlar yukarıyı dokuz üzeri eksi üç parantezine alın. Ne kaldı? dokuz artı bir kaldı. Alt tarafta ne var? dokuz üzeri eksi beş var. Yani yukarısı dokuz üzeri eksi üç çarpı on bölü dokuz üzeri eksi beş. E şu ifade eksi üç eksi eksi beşten dokuzun karesine dönüşür.
Bunu nasıl yaptım? Yani cevap dokuz kök on olur. E şıkkı olur. Ama şurayı nasıl yaptığımızı gösterelim arkadaşlar isterseniz. Bakın dokuz üzeri eksi üç var bölü dokuz üzeri eksi beş var. Tabanlar aynı. Üstler birbirinden çıkarılıyordu. Yani eksi eksiyi artıya dönüştürdü. dokuz üzeri artı iki oldu arkadaşlar. Soruyu oradan çözdük. Evet. Bu tip sorularda da dikkatinizi şu çekmeli. Bakın üç tane terim var ve benim paydaları eşitlemem çok zor. Yani bunu yirmi beş, bunu otuz altı ile çarpmak soru içinden çıkılamaz bir hale dönüştürüyor. yirmi beş bölü otuz altı normalde hangi sayının karesi? beş bölü altının karesi. dokuz bölü yirmi beş sayısı da üç bölü beşin karesi. Öyle değil mi? Bakın arada bir de bir var. A bakın A kare artı iki A B artı B kare gibi bir ifade sanki bu. E zaten A kare artı iki A B artı B kare ne, neydi? A artı B'nin karesiydi. Yani ben deniyorum hemen. iki çarpı beş bölü altı çarpı üç bölü beş. Bakın sadeleşiyor. altı altı bir kalıyor. Evet, demek ki onun ifadesiymiş. Yani ben bu ifadeyi arkadaşlar beş bölü altı artı üç bölü beşin karesi olarak da düşünebilirim. Onun açılımını yapmış çünkü. E buradaki kareyle bu birbirini götürecektir. beş bölü altı artı üç bölü beş mutlak değer içerisinde ama ikisi de pozitif olduğu için zaten hiç mutlak değeri katmadım. Ne yapacağım? Paydaları eşitleyeceğim. Bunu beş ile bunu altı ile çarptım. yirmi beş artı on sekiz kırk üç oldu arkadaşlar. kırk üç bölü otuz oldu. O da C şıkkında verilmiş. Evet, geldik birazcık zor görünümlü sorulara. Bakın yine bizim aslında işin kolayını düşünmemiz gereken bir sorudayız. Yani bin dokuz yüz doksan beşin karesini alacak değiliz. doksan, bin dokuz yüz doksan dört ile bin dokuz yüz doksan altıyı da çarpacak değiliz. Peki ne yapacağız? Bakın arkadaşlar, bu tip sorularda çarpımı büyük verilen sayıların tam ortasındaki sayı alınır. Mesela tam ortalarındaki sayı bin dokuz yüz doksan beş. Ben bin dokuz yüz doksan beş sayısına x desem, soruyu bunun üzerine bina etsem. Ne oldu bakın? X kare eksi x eksi bir çarpı x artı bir oldu. Neden? doksan dört x eksi birdir. doksan altı da x artı birdir. Bakın bunu yaptığımda karşıma çok güzel bir şey çıktı. Nedir o? X eksi bir ile x artı birin çarpımı. Nedir normalde o? X kare eksi birin karesidir. Hatırlıyorsanız iki kare farkıdır yani. E bakın arkadaşlar, içerisinde x kare eksi x kare artı bir, yani birin karesi zaten bir. Böyle bir ifadeye dönüştü. Yani bunlar birbirini götürdü. Kök bir kaldı. E, o da her zaman zaten birdir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacaktır.
Evet, sıradaki soruya baktığımızda yine paydaları eşitlemenin çok mümkün olmadığı bir sorudayız. Paydaları eşitlemek çok mümkün değilse soruya şöyle yaklaşılmalı. otuz altı bölü kırk dokuz altı bölü yedinin karesi. bir bölü on altı sayısı da bir bölü dördün karesi. Bakın arada eksi var. Eksi üç bölü yedi var. Acaba şöyle olmuş olabilir mi? A kare eksi iki A B artı B karenin açılımı yapılmış olabilir mi yukarıda? Bunu denemek için eksi üç bölü yedi acaba eksi iki çarpı altı bölü yedi çarpı bir bölü dört mü? Buna bakacağız. Evet. Eksi iki çarpı altı bölü yedi ve bir bölü dördü sadeleştirdiğinizde eksi üç bölü yedi oluyor. Demek ki arkadaşlar yukarıdaki ifade aslında altı bölü yedi eksi bir bölü dördün karesinin açılımıymış. Yani parantez içerisinde bu ifadenin karesinin açılımıymış. Ben bunu kareden kurtarırken, yani karekökten kurtarırken mutlak değer içerisinde altı bölü yedi eksi bir bölü dört olarak çıkartırım. Paydaları eşitleme yoluna gidersek de bakın yirmi dört eksi yedi on yedi. on yedi bölü yirmi sekiz e zaten pozitif olduğu için aynen çıkacaktır. Yani doğru cevap C şıkkı olacaktır. Az önceki soruya çok benziyor bakın. iki bin iki ve bin dokuz yüz doksan altı sayılarını çarpmam çok mümkün değil. O zaman tam bunların ortasında olabilecek bir sayı söyleyelim. iki bin iki ile bin dokuz yüz doksan altının tam ortasındaki sayı nedir? bin dokuz yüz doksan dokuzdur. Bakın bin dokuz yüz doksan dokuza x dediğinizde iki bin iki yerine siz ne dersiniz arkadaşlar? X artı üç dersiniz. bin dokuz yüz doksan altıya ne dersiniz? X eksi üç dersiniz. Tabi bir de artı dokuz var. Bakın x artı üç ile x eksi üçün çarpımı nedir? X kare eksi dokuzdur. Çünkü x'in karesi eksi üçün karesinin açılımı bu. E bir de artı dokuz vermiş. Eksi dokuz ve artı dokuz birbirini götürecek. Yani cevabımız x kalacak. E biz x'e ne demiştik? bin dokuz yüz doksan dokuz demiştik. Yani doğru cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. dokuz bölü yirmi beş, bir bölü dört, üç bölü beş. Bazı arkadaşlar paydaları eşitlemeye çalışabilir. Paydaları eşitlemeye çalışmak bizim işimizi daha da çok zorlaştırır. İşlem fazlalığı demektir. Bu tip sorularda her zaman şu çıkar bakın. dokuz bölü yirmi beş normalde üç bölü beşin karesidir. bir bölü dört de bir bölü ikinin karesidir. E şimdi ben a kare ve b kare ifadeleri var. Ortadaki ifade eksi olduğu için eksi iki A B mi acaba? Hemen onu kontrol edelim. Eksi iki çarpı üç bölü beş çarpı bir bölü iki. Evet, sadeleşiyor ve eksi üç bölü beş oluyor gördüğünüz gibi. Peki benim şunu fark etmem neyi sağladı? Yani demek ki ifade a eksi b'nin karesiymiş. Yani a dediğim sayı üç bölü beş yazdım bakın.
üç bölü beş eksi bir bölü ikinin karesi. Bu nasıl çıkar? Mutlak değer içerisinde üç bölü beş eksi bir bölü iki. Hocam niye mutlak değer koyuyorsunuz sürekli? Çift kuvvetleri arkadaşlar birbirini götürürse kuvvet ve kök her zaman mutlak değer içerisinde yazılır. Öncelikle onu ona dikkat edelim. Ne oldu? altı eksi beş bir. bir bölü on oldu. E zaten pozitif olduğu için mutlak değer dışına da bir bölü on olarak çıkar. Doğru cevap A şıkkı olur. Yine geldik güzel sorulara. dokuz yüz doksan dokuz ve bin bir sayılar arasında x'e bin diyelim arkadaşlar. bin dört ile o zaman dokuz yüz doksan altının da bakın tam ortası bin fark ettiyseniz. O zaman burası da da orta sayı olarak yine bini kullanacağız. Zaten aynı olmak zorundaydı. bin dokuz yüz doksan dokuz nedir? X yani bin eksi birdir. Hadi bu sefer bin eksi bir yazalım. Çarpı bin artı bir eksi bin artı dört. Tabii şurayı hemen düzeltelim. Kökü uzattık birazcık. Çünkü uzatacağız şimdi. Hı. Tamam. Ve e, dokuz yüz doksan altı sayısı da bin eksi dörttür. Öyle değil mi? Tabii bunların hepsi kök içerisinde. Bakın arkadaşlar bin eksi bir ile bin artı birin çarpımı nedir normalde? binin karesi eksi birin karesinin açılımı. Peki burası binin karesi eksi dördün karesinin açılımı. Bakın benden bu sayıyı birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkartmamı ve kök içerisine almamı istemiş. Dikkat ettiyseniz binin karesi ve binin karesi aynı. Yani bunlar birbirini götürecek. Ne kalacak geriye? Eksi birin karesi yani eksi bir, eksi eksiden artı on altı kalacak. Yani kök on beş kalacak. Bu kadar. Bu da B şıkkında verilmiş zaten. Evet, sıradaki soruya baktığımızda arkadaşlar kök üç cinsinden yazabildiğimi fark ettim sayıları. Yani ben e, bütün kırk sekiz sayısını on altı çarpı üç, on iki sayısını dört çarpı üç, yirmi yedi sayısını dokuz çarpı üç ve son olarak yetmiş beş sayısını da yirmi beş çarpı üç olarak yazarım. Bu bilgi ne işime yarar? Bakın kök üç artı üç ve dışarıya bir iki çıktı fark ettiyseniz. dörtten gelen bir iki var. üç çarpı iki kök üç. iki vardı. İçeriden de bir tane daha dört çıktı. Çünkü on altı dışarıya dört olarak çıkar. Bölü üç kök üç eksi beş kök üç. Bakın ne oldu?
Kök üç artı altı kök üç eksi sekiz kök üç bölü eksi iki kök üç. Yani yukarısı eksi bir kök üç oldu. bir kök üç, yedi kök üç, eksi bir kök üç. Alt tarafta eksi iki kök üç. E, eksiler birbirini götürecek. Kök üçler de birbirini götürecek. Doğru cevap C şıkkı olacak arkadaşlar. bir bölü iki. Hemen sayılarımızı düzenlemeden önce bu sefer hem pay hem de payda da bakın. Ben virgülden kurtulabileceklerini gördüm. Yani bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Yani ben bunu nasıl yazabilirim? yüz sekiz bölü üç yüz olarak yazabilirim. Bunu nasıl yazabilirim arkadaşlar? bir, iki, üç. Alt tarafı da yine üç yüz olarak yazabiliriz. Peki bu sayılar sadeleşiyor mu? Evet. İkisi de üçe bölünüyor. Ne oluyor? otuz altı bölü yüz oluyor. Burası da yine ikisi de üçe bölünüyor. Ne oluyor? bir bölü yüz oluyor. otuz altı bölü yüz altı bölü onun karesi. O zaman kök dışına altı bölü on diye çıkar. bir bölü yüz de bir bölü onun karesi. O zaman bu da bir bölü on olarak çıkar. Dolayısıyla cevabımız beş bölü on olur. O da bir bölü ikidir. A şıkkında verilmiş. Evet arkadaşlar, değişik bir soru. Siz bu tür denklemleri çözerken her iki tarafında küpünü alarak soruya başlayabilirsiniz. Çünkü bakın üçüncü dereceden bir kök vermiş. Burada da üç var. Ben isterseniz önce o küp kökü ortadan kaldırayım. Yani bunun küpünü alırsam ne olur? Şu anda küp kökten kurtuldu ifade a'nın karesi bölü kök a ifadesi üçün küpü yani yirmi yedi oldu. Şimdi bu aşamada güzel bir aşamada, aşamadayız. Yapmamız gereken diğer hamle nedir? İçler dışlar çarpımı yaparsanız bakın kök a çarpı yirmi yedi eşittir a kare olur. Yani kök a'yı yalnız bırakırsanız a kare bölü yirmi yedi olur. Bakın yine karesini alarak sorunun rahatlıkla kurtulabiliriz. Yani burada a olur. Burası a üzeri dört olur. Peki burası ne olur arkadaşlar? yirmi yedinin karesi olur. Bakın yirmi yedinin karesi çarpı a eşittir a üzeri dörtmüş. Amacım hep köklerden kurtarmaktı. Her iki tarafı da a'ya böldüm. Yani yirmi yedinin karesi eşittir a'nın küpü oldu arkadaşlar. E yirmi yedi üçün küpüydü. Dolayısıyla bakın a küp eşittir dokuzun küpü. Neden? Şu üç ve iki yer değiştirebilir. üçü dışarı ikiyi içeri yolladım. dokuz üzeri üç oldu. Demek ki a sayısı dokuz olmak zorundadır. O da E şıkkında verilmiş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, on ikinci soruya geldiğimizde şöyle bir şey görüyoruz. Bakın dereceler farklı. Bir üçüncü derece var, bir dördüncü derece var, bir ikinci derece var. Dereceler farklı, işlemler çok uzun. Yani burada payda eşitleme eşleniğiyle çarpmaya kalksak çok daha büyük sayılar elde edeceğiz. O zaman bu soruda başka bir kolaylık vardır veya başka bir yöntem vardır diye bakacağız. İlk dikkatinizi ne çe-, ne çekiyor arkadaşlar? Bu ifadenin reel olabilmesi için ifadelerin eğer çift dereceler varsa içerisi, yani dördüncü derece ve ikinci derece var, derece var bakın. X eksi dört ifadesi büyük eşittir sıfır olmalı. dört eksi x ifadesi de büyük eşittir sıfır olmalı. Yani x büyük eşittir dört, dört büyük eşittir x. O zaman x ne olmak zorunda mecburen? dört olmak zorunda. Yerine yazdığınız zaman soru kolaylıkla çıkacak. Bakın üçüncü dereceden sekiz eksi dördüncü dereceden sıfır artı ikinci dereceden sıfır bölü ikinci dereceden dokuz artı dört eksi beş. Bakın arkadaşlar yukarısı sadece iki oldu. Alt tarafa bakıyoruz. üç artı dört eksi beş yani iki bölü ikiden cevabı bir olarak buluyoruz. O da A şıkkında verilmiş. on üçüncü soruya baktığımızda bakın arkadaşlar daha önceki sorularda söylediğimiz bir ifade var. Nedir o ifade? Eğer kökün derecesi çift bir sayıysa bu ifade ne olursa olsun her zaman için büyük eşittir sıfır olmak zorundadır. Yani ya sıfıra eşit olacak ya da sıfırdan büyük olacak. E sıfırdan büyük olsalar toplamları sıfır olmaz. Demek ki her ikisi de sıfır ve sıfır olmalı ki toplamları rahatlıkla sıfır olabilsin. Yani üç x eksi bir eşittir sıfır, x eşittir bir bölü üç, iki y eksi üç eşittir sıfır, y eşittir üç bölü iki. Hadi o zaman dört y eksi on iki x'i bulalım. dört çarpı üç bölü iki eksi on iki çarpı bir bölü üç. Yani altı eksi dörtten cevabımızı iki olarak buluruz. O da E şıkkında verilmiş arkadaşlar. Bütün sayıların ortak özelliği ne? Hepsi ikinin kuvvetleri şeklinde yazılabiliyor. Yani ben burayı iki üzeri beş x olarak yazabiliyorum. otuz iki çünkü iki üzeri beştir. Burayı iki üzeri üç x olarak ve son olarak burayı da iki üzeri x olarak. Bakın dereceleri hepsinin iki fark ettiyseniz. Bu tip soruları çözerken daha rahat etmek adına Çarpma ve bölmede bunu yapabiliyorduk hatırlıyorsanız. iki üzeri beş x çarpı iki üzeri üç x bölü iki üzeri x gibi sayıları sabit bir kök içerisinde yazabiliyorum. E ne oldu? iki üzeri sekiz x bölü iki üzeri x yani iki üzeri yedi x oldu. Bakın şu eşittir iki üzeri on dört. Ne yapmam lazım arkadaşlar? Kökten kurtarmam lazım. Kökten kurtarmak için isterseniz bunu şöyle de çıkartabilirsiniz. Şurada bir gizli iki var. Dolayısıyla yedi x pay kısmına iki payda kısmına yazılabilir. iki üzeri on dörtmüş. O zaman yedi x bölü iki on dört ise x ne çıkacaktır buradan? dört çıkacaktır. Yani D şıkkı oluyor cevabımız. Evet arkadaşlar, soruya baktığımızda ilk olarak ifadeleri üslü ifadeye çevirelim. Yani üç üzeri iki a artı üç b bölü iki olsun. Burası da dokuz üzeri a eksi iki b bölü iki olsun. Eşittir üç üzeri yediymiş. Bakın ne dikkatimi çekti arkadaşlar. dokuz üçün karesi şeklinde yazılabiliyor. Yani ben şöyle bir şey yapabilirim o zaman alt kısımda. Yukarısı üç üzeri iki a artı üç b bölü iki. Alt kısımda bakın üç üzeri a eksi iki b. O zaman yazalım üç üzeri iki a eksi iki b bölü iki. Bu ikiler sadeleşti. Dolayısıyla a eksi iki b kaldı. O zaman bölüm halinde olduğu için a eksi iki b olarak yazdım. Eşittir üç üzeri yedi. Bakın arkadaşlar, payda eşitlerseniz eğer, yani bunu iki ile çarparsanız şöyle bir şey çıkıyor karşınıza. üç üzeri iki a artı üç b eksi iki a artı dört b bölü iki eşittir üç üzeri yedi. Yani iki a'lar birbirini götürüyor. üç üzeri yedi b bölü iki üç üzeri yedi ise demek ki yedi b bölü iki yediye eşitmiş. B'yi de buradan iki olarak buluyoruz. B şıkkında verilmiş. iki yüz kırk üç sayısını üçün beşinci kuvveti olarak yazabiliyorum. Yazalım. yedi çarpı üç üzeri beş bölü iki. Neden? Bakın burası üç üzeri beştir. Dışarıda da bir iki var. Pay kısmına beşi, payda kısmına ikiyi yazarak köklü sayıları üslü ifadelere çevirebiliyorduk. yüz kırk yedi sayısını düşünelim arkadaşlar. yüz kırk yedi normalde kırk dokuz çarpı üçtür. Dolayısıyla kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkacaktır. Ama üç, üç üzeri bir bölü iki olarak. Neden? Bakın kök üç, burada bir bir var yazılmamış. Burada bir iki var yazılmamış. O zaman üç üzeri bir bölü iki olur. Eşittir üç üzeri x eksi dörtmüş. yediler sadeleşti. Tabanlar aynı, üstler birbirinden çıkarılır. Yani beş bölü iki eksi bir bölü iki denir. Eşittir üç üzeri x eksi dört. beş bölü ikiden bir bölü iki çıkarsa arkadaşlar dört bölü iki yani iki kalıyor.
iki o zaman x eksi dörde eşit olmak zorunda. Tabanlar aynı, üstler de eşit olacak. Dolayısıyla x sayısını altı olarak buluyoruz. O da E şıkkında verilmiş. Evet arkadaşlar, bu test de burada sona erdi. Bir sonraki testte görüşmek üzere.